Antalya Milletvekili Sayın Kemal Bülbül. Buyurunuz Sayın Bülbül.
Evet. Genel Kurulu sevgi ve saygıyla selamlıyorum Sayın Başkan, değerli divan. Evet, bütün dünya zor bir dönemden geçiyor. Dünyada çok ağır bir ekonomik bunalım var. İşte pandemi, tedarik zinciri vesaire. Ama çok şükür ki memleketimizi uzman bir ekonomist yönetiyor ve biz çok iyi durumdayız. Çok iyi durumda olduğumuz için 5500 liralık emekli maaşı yetiyor da artıyor bile. Bununla kiralar ödeniyor, tatile çıkılıyor, yatırım yapılıyor, tasarruf yapılıyor ve benzeri demek isterdim ama bunu diyebilmek mümkün değil. Bu bir kara mizahtan ibaret. 5500 lira yapılmış emekli maaşı için büyük bir lütuf gibi söyleniyor olması bu memleketin emekçisine, yoksuluna, emeklisine ve onların çocuklarına yapılacak en büyük hakaret, en büyük ayıp ve giderek ahlaki olarak en büyük suçtur. Şimdi bakınız, Türk İş verilerine göre açlık sınırı 8130 lira. Efendim, asgari ücret 8500 lira, en yüksek emekli maaşı 5500 lira. Rakamlara boğulmuş bir Türkiye Büyük Millet Meclisi, istatistiklere, yüzdelik oranlara boğulmuş bir Türkiye Büyük Millet Meclisi ve biraz önce Erol Hoca'nın dediği gibi ekonomik çöküntünün altında kalmış bir meclis ve bunun müsebbibi bir hükümet. Bunu kabul etmek zorundasınız. Yani ben size bir öneride bulunayım. Dua edin ki seçimde ekonomistin politikalarından kaynaklı olarak kurtulasınız, yoksa daha büyük bir batağa gireceksiniz. Yani seçim sizi bu dertten kurtarabilmeli, yoksa hem kendi başınıza hem memleketin başına hem Orta Doğu'nun başına daha büyük belalar açacaksınız. Yoksulluk sınırı 26.480 bin lira. 481 lira. Allah aşkına bu yoksulluk sınırında maaş alan kaç tane insan vardır Türkiye'de? Bir istatistik yapılsın bakalım kaç tane insan var Türkiye'de. İşsizlik, yoksulluk, KHK ile adı konmamış idama mahkum edilenler, EYT ümidiyle adeta hop oturup hop kaldırılanlar, kredi faizine mahkum olmuş üniversite öğrencileri, vergiler, cezalar, Bereket versin ki burada işte yine Türkiye'yi bir ekonomist yönetiyor ve bu ekonomistin uyguladığı politikalar sonucunda %25 veriliyor, yetmedi alın size %5 daha, padişah culusu gibi bir bağış söz konusu oluyor. Bir yanda kar oranlarına %500 seviyesinde kar katan bankalar, bir yanda yandaşlar, bir yanda müteahhit mafyası, bir yanda efendim adı konmamış yandaşların oluşturduğu milyarderler, baronlar birliği ve öte yanda Hazine Bakanlığı tarafından sadakaya muhtaç edilmiş işçiler, emekçiler, yoksullar. Türkiye büyüyor, ekonomi büyüyor. Türkiye'yi kendinden ibaret ekonomiyi de müteahhit cumhuriyetinden, ekonomiyi de hazinenin ne olduğunu hesaplayamayan bir bakanın zihninden ibaret olarak gördüğünüz zaman evet, ekonomi büyüyor. Size göre büyüyor. Halka göre, yoksullara göre büyümüyor. Ve burada hani biraz önce hem seçim için getirdiğiniz hem de yaraya merhem olmuyor diye söylenilen şeyi bir tür suçlama olarak adleden bilmeli ki evet, bu yaraya merhem olmuyor. Zira yara çok derin, yara çok ağır. Yoksulluğun, işsizliğin, açlığın yarası kadar ağır bir yara olamaz. Yoksullukla bu toplum düşürülmüştür. Yoksullukla bu toplum kişiliksizleştirilmiştir. Yoksullukla bu toplum bir başkasına muhtaç edilerek tahakküm altına alınmıştır. Bu tahakküm altına alınan toplumun
Buyurunuz efendim.
psikolojik bir tedaviye, psikolojik bir rehabilitasyona ihtiyacı var. Bu da Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı için yapılacak olan, topluma verilecek olan bir kurtuluş projesidir. 2023'ü emekçilerin, yoksulların, kadınların, işsizlerin, halkların, inanç gruplarının, emek örgütlerinin bir araya gelerek demokratik, laik, eşitlikçi, özgürlükçü ama ekonomik olarak da üreten ve paylaşan bir sistemin oluşturulması. Zira birinci yüzyılda nasıl ki halklar etnik ve inançsal olarak tekçiliğe mahkum edildiyse, topluluklar da ekonomik olarak yoksulluğa mahkum edildiler. İki türlü kurtuluşumuz var. Bir, etnik ve inançsal olarak, iki